Yüce Rabbimiz bizi bu dünyada sınırsız, sayısız nimetlerle perverde etmiştir. Ve biz bütün bu nimetlere karşı kalbimizle, dilimizle, bedenimizle övgüde ve teşekkürde bulunma, nimete karşı saygımızı itiraf etmenin adına şükür diyoruz. Bedenin şükrü varlığını Allah rızasına uygun bir şekilde sürdürmek, namaz, oruç gibi ibadetleri layıkınca eda etmek ve onun yasaklarından uzak durup buyrukları yerine getirmektir. Malın şükrü sadaka ve zekat vermektir. Şükür, kulun Rabbine karşı minnetle dolu olduğunu ifade etmesidir aslında. Nimeti verenin karşısında dilimiz, bedenimiz, gönlümüz ve ameller itibariyle bütün bir hayatımız minnet duygusuyla doludur Rabbimize karşı. Şükür aslında bir kulluk bilincidir, bir hayat tarzıdır, bir yaşama biçimidir. Kur'an'ın ifadesiyle de Allah'a kul oluşun bir gereğidir. Güzel isimlerinden biri de Rabbimizin Eşşekûr'dur. Yani kendisine yapılan şükranları kabul eden Allah, insanın kendisine şükretmesini, nankörlük yapmamasını istemektedir. Kur'an-ı Kerim'de eğer şükrederseniz elbette size nimetlerimi artırırım buyurur Rabbimiz. Dolayısıyla şükür üzerimizdeki nimetlerin artmasının vesilesidir. Nankörlükse tam karşıtı olarak nankörlük ederseniz de azabım çok şiddetlidir diye Rabbimiz bizi tabiri caizse tehdit eder. Nankörlük de Yüce Rabbimizin bizden asla istemediği bir davranıştır ki insan olana zaten nankörlük yakışmaz. İnsan olan şükürle donanmış olmalıdır. Kur'an-ı Kerim'de şükreden peygamberlerden bahsedilir ve şükreden kullar özellikle övülür. Şükrün esası nimeti değil, nimet vereni görmektir. Üzerimizdeki, vücudumuzdaki her bir kıl zerresinden tutunuz da her birimizin üzerinde var olan en büyük nimetlere varıncaya kadar her şey bize Rabbimizin inamı, ihsanı ve ikramıdır. Biz de bu ikramlar, bu ihsanlar karşısında önce dilimizle, sonra gönlümüzle, kalbimizle ve bütün hayatımızla bu nimetlerin şükrünü eda etmek için çabalar, gayret ederiz. Aslında bu gayretin adına da biz kulluk diyoruz. Kulluk şükretmektir. Modern dönemde insanlar hepimiz çokça şikayetimizi artırdık. Aslında şikayetimizi değil, şükrümüzü artırmamız gerekiyor. Çünkü şikayet ettiğimizde acaba kimden şikayet ediyoruz sorusunu bir kendimize sormalıyız. Başımıza gelen nimet, başımıza gelen musibetlere karşı biz şikayet ettiğimizde o musibeti verenin kim olduğunu biliyor muyuz acaba? Ya da elimizdeki nimetlere karşı nankörlük ettiğimizde kime nankörlük ettiğimizin farkında mıyız?
İnsanın şükretmesi aslında yaratılışı gereği tabiatında bulunan bir özelliğidir. Tertemiz fıtratını koruyan her insan kendisine küçücük bir iyiliği dokunan diğer insanlara karşı bile vicdanen teşekkür etmek ihtiyacını hisseder. Kaldı ki bütün nimetleri kendisine ihsan eden yaratanına karşı hamd ve şükretmemesi düşünülemez bile. Bu kulluğumuzun ve İslami terbiyemizin doğal bir sonucudur. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükretmez buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şükür hayatımızı manevi güzelliklerle donatır. Elimizde bulunan nimetlerin tadına varmamızı sağlar. Üzerimizdeki musibetlerin bela ve imtihanları bize kolaylaştırır. Şükrün insan psikolojisi üzerinde de çok etkileri vardır, olumlu etkileri vardır. Son dönemde modern çalışmalarda şükrün psikolojimiz üzerindeki etkilerine de özellikle dikkat çekildiğinin altını çizmek istiyorum ben. Kul olarak zaman zaman maalesef şükretmeyi unutuyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi düşünelim. Allah bütün günahlarını affettim dediği halde ibadetini artırmış ve Hazreti Ayşe annemizin niçin bu kadar kendini hırpalıyorsun ya Resulallah, sizin günahınız yok ki dediğinde şükredici bir kul olmayayım mı buyurmuştu. Efendimizin en temel vasıflarından, en temel hususiyetlerinden biridir şükür. Rabbimizden niyaz ediyoruz ki Rabbimiz bizi şükreden kulların arasına dahil eylesin. Bir Rabiatül Adeviye'nin hikayesiyle bitirmiş olalım. Adamın biri geldi ve çok başının ağrıdığından şikayet etti. Rabiatül Adeviye kaç yaşındasın dedi. Adam 40 diye cevap verince peki bugüne kadar hiç başın ağrıdı mı dedi. Adam da yok, ağrımamıştı. Onun için çok acı duyuyorum dedi. Başın ağrımadığı zaman hiç Allah'a çok şükür başım ağrımıyor dedin mi de bugün başın ağrıyınca şikayette bulunuyorsun dedi. İçinde bulunduğumuz nimetleri ve bütün bir hayatı bu perspektiften değerlendirerek başımıza gelen musibetlere ve belalara, içinde bulunduğumuz nimetlere karşı şükür ve sabır dengesini en güzel şekilde kurmak aslında bir müminin en temel vasfı olmalıdır diyelim ve Rabbimizin Kur'an'da övdüğü şükreden kullardan olmayı dileyelim inşallah.